Üzerine bina molozları düşen ve saatler süren arama çalışması sonucunda bulunan bu iPhone 11'in sahibi cihazını ilk eline aldığında durumundan da anlayacağınız üzere artık çöp olduğunu düşünüyor. Tam geri dönüşüme atmak üzereyken bir arkadaşının Feza Teknik'i tavsiye etmesi sonucu küçük bir ihtimal de olsa bizlere göndererek şansını deniyor. İşte şans diye tam olarak ben buna derim. Almış olduğu bu kadar ağır hasara rağmen anakartta en ufak bir darbe veya arıza olmaması hayret verici bir durum. Şimdi cihazımıza ekran, kasa, batarya, arka ve ön kamera değişimi yaparak onarımımızı tamamlıyoruz. Ve cihazımız hazır. Müşterimize hayırlı olsun.
Sorunun değil, çözümün bir parçasıyız. Feza Teknik.